Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugün sizlerle sütlü kahve çekeceğim. E, sütlü kahve yapacağız arkadaşlar. Belki birçoğunuz yapmıyor olabilirsiniz. Normal sade kahve yapıyor. E, çoğu insan sade kahve tüketmeyi seviyor Türk kahvesi olarak. Ben sütlü kahveyi de çok severim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim püf noktalarını. Orta kavrulmuş e, Türk kahvesi, şöyle yarım kaşık diyebilirim. Çok fazlası acı oluyor sütte. Ama isterseniz bir kaşık da kullanabilirsiniz. Tercihinize bağlı. Şöyle bir fincan sütüm var. Sütümü ilave ediyorum. Güzelce bir karıştırıyorum ocağa almadan önce. Daha sonra ocağa alacağım. Sütlü kahvemizi ocağa aldık. Ocağın altını açıyorum. Şöyle kısık ateşte bu şekilde kaynatacağız. Arada karıştıra karıştıra kaynatacağız. Daha lezzetli bir kahve oluyor arada karıştırdıkça. O şekilde yapabilirsiniz. Hafif tıkırdamaya başladı kahvemiz. Bu şekilde her tarafını karıştırıyorum. Bırakıyorum. Tekrar karıştırıyorum kahvemi. Bırakıyorum. Kahvemin kenar kısımları köpüklenmeye başladı. Güzelce köpükleri yukarı doğru kabarana kadar bekleteceğiz kahvemizi. Güzelce kaynadıktan sonra, köpükler yükseldikten sonra kahvemizi ocaktan alıyoruz. Köpüklerimiz yükseliyor. Bu şekilde olduktan sonra kahvemizi ocaktan alıyoruz. Tam da taşmak üzereydi. Hemen bir kısmını alıverdim ben. Bu şekilde güzelce kahvemizi fincanımıza alıyoruz. Sütlü kahvemiz hazır. Afiyetle tüketebilirsiniz. Şu şekilde yakından da göstermek istiyorum. Çok lezzetli bir kahve oluyor. Dilerseniz sütlü de bu şekilde deneyebilirsiniz. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.